Sus. Sus, söyleme. Dudağında bekleyen vedayı tut içinde. Kalbim vedayı işitmesin. Ardından kan ağlamasın. Kalbime deprem vurmasın. Aşk ölüme yıkılmasın. Sus. Sus. Gidişine vedayı yükleme. Yarınlarıma günler ölse de bağışla ömrümü geçmişime. Sus. Ne olur, ne olur sus. Vedayı dökme sözlere. Ayrılığı götür beraberinde. Sadece kalbini bırak bende. Unutmam mümkün olmasa da, aklım hep sende kalsa da, söz veriyorum sana. Gizlerim geçmişi kirpiklerimde. Bir daha çıkmam karşına. Gizlerim kalbimde. Hatırlatmam beni sana. Yeter ki dökme vedayı sözlere. Dokunmam bir daha hayatına. Sadece malzeme bırak bana. Ömrüme sen de geçmişimi bağışla. Bağışla ki avunayım özlemin kuytularında. Tenim nefesine dokunmasa da, uyuyup koynunda sabahına uyandığımı unutsam da, bırak kalbim narınla yansın. Ama gidişine el sallamasın. Sus, ne olur sus. Tut yüreğinde, sözler uyusun. Sus, ne olur sus. Ayrılığın arifesinde son geceye yatalım. Kana kana içsin. Öpülmemiş sözlerde ıslansın dudaklarım. Sevgiyi son kez sür gözlerim. Ömrüm bir gecede tükensin. Son bakışına yatsın uykularım. Son bakışına yatsın, yatsın uykularım.